Olacak?
Beyefendi, siz iki dakika sussanız da hocamız anlatsa.
Buraya sizi dinlemeye gelmedik herhalde.
La bebe beni dinlemeye gelsin. Ben Allah'ın bildiğini kula anlatmak için dört yüz lira almam zaten. Anlatsın bakalım, anlat.
Bugün aa, sizlere ilk olarak İtalyan
Ne oluyor abi, hayırdır?
Oğlum darbe oluyor. Cumhurbaşkanı herkesi sokağa çağırdı direnmeye. Hadi çabuk hazırlan.
Ne darbesi abi, ne diyorsun? Kim yapıyor?
Vatan haini şerefsizler kim olacak? Oğlum ortalık yıkılıyor hadi. Evde durulmaz.
Tamam, ben hemen hazırlanıp çıkıyorum.
Alem. Kim bilir hayatlarında kaç defa et yediler Allah alem. Yakınımızda böyle insanlar varken onlara yardımcı olmamak bize yakışmaz. Ben de el birliğiyle hallederiz diye size geldim.
İyi yapmışsın hocam. Keşke önceden haberim olsaydı. Ama kısmet bugüneymiş demek ki. Elimden ne gelirse yaparım. Merak etme sen.
Allah razı olsun.
E, kusura bakmayın, istemeden konuştuklarınıza kulak misafiri oldum. Ben Ramazan geçti, kurban geçti, bir türlü zekatımı veremedim. Sizin için de uygun olursa ben bu çocuklara yardımcı olmak istiyorum.
Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun. O zaman vaktiniz varsa buyurun beraber gidelim. Hem siz de aileyle tanışmış olursunuz.
Şu elimdekileri eve bırakayım, sonra hemen gideriz.
Bu Hasan. Hasan'ın evini sigortalatmaya ihtiyacı yok. Çünkü Hasan depremde evini sabit tutabiliyor. Gıdına sağlık Hasan. Sahip olmadığın süper güçler için endişelenme. Aksigortayla iyi düşün, iyi yaşa. Adamsın.
Bir bindim bindim, sen çay söyle ben geliyorum. Vapurdayım zaten. Bir ayağım şu an vapurda. Geliyorum bebeğim. Geliyorum, hiç merak etme sen. Ne? Ne? Ay- ayrılmak mı? Vapura yetişemedi diye insan insandan ayrılır mı canım? Geliyorum bir tanem, bir şekilde geliyorum. Arkadaşlar! Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Arkadaşlar, aranızda bu çıtırtıyı bilmeyen, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Aşkım. Geliyorum bir tanem.
Ölümüm benden olacak. Evde görüşeceğiz seninle. Bir gün görüşeceğiz. Eve geleceğiz ya. Geleceğiz seninle.